Şair, dünya sana küsmüş diyorlar. Sen barışamazken kendinle bile. Her varlık beyninin bir uzantısı olsa neye yarar? Çığırından çıkmış bu evrende. Doğanın bir anlık dalgınlığından doğdun, suyun, toprağın yalnızlığından. Hep kendi içinde yürür durursun, tanrıların gücenik kalması bundan. Kumdan kaleler yapıp bozmakta üstüne yoktur. Beş duyunu yüzle çarptığın görülmüştür. Şimdilik 24 bilinmeyenli bir denklem yaşamın. Bir gün elbet aylara, günlere de bölünür. Şair, dünya sana küsmüş diyorlar. Enlemleri boylamları birbirine karıştırdığın için. Bizimle uzlaşmadı diye bağırıyor dini bütün olanlar. Sonun kötüye varacak. Bildiririm. Şair, dünya sana küsmüş diyorlar.